Bayanlar ve baylar, Türkiye gündemine hoş geldiniz. Bugün şöyle bir bakıyorum gündemimizde ne varmış. Yani dolar çok yüksek ama bu gündemde değil. Çok da önemli bir şey değil zaten. Seçimler yaklaşıyor, bu hafifinden gündem sayabiliriz yani. Bir iki gün konuşulacak, sonra zaten ne olacaksa olacak. Bakmaya devam ediyorum. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ee, Isabella şarkısını söyleyemeyen çocuk mu? Neyse bunu geçelim, boş ver. Ha bir de şey varmış. Kaldırım taşını baklavaya benzeten kadın. He, vallahi Türkiye'nin gündemi bu. Kadının biri kaldırım taşını baklavaya benzetiyor. Bunu Twitter'da paylaşıyor. Normalde herkesin ha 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 güzel bir tweetmiş deyip geçmesi gereken bir konu haberlere konu oluyor. Sadece bunlar da yetmiyor tabii ki. Bu konu hakkında yazılar da yazılıyor. Tweetler de atılıyor. Facebook'ta da paylaşılıyor. Instagram'da da paylaşılıyor. Röportajlar da veriliyor. İşbirlikleri yapılıyor. Siyasiler tarafından sanki konumuz buymuş gibi postlar paylaşılıyor. Avukatlar, ünlü insanlar, yani yeter. Yeter yani, kız alt tarafı bir kaldırım taşı paylaştı. Abartmıyor musunuz abi? Biliyorum bu videonun altına şöyle yazanlar olacaktır illaki. Ya kardeşim sen de her şeye karışıyorsun ya. Ne olacak, bırak insanlar eğlensin falan. Bunun aynısını çok net hatırlıyorum ki bu çocuk için de söylemiştiniz. Sonra bu çocuk AK Parti'ye katılıp saçma sapan hareketler sergiledi. TikTok'ta dilencilik yaptı. Olur olmadık yerlerde karşımıza çıktı vesaire vesaire. Ve siz de bir süre sonra bu çocuğu görmekten sıkılmıştınız. Aynısını bu adama da söylemiştiniz. Adam dünya çapında sadece göbeğini sallayarak ünlü oldu. Sonra siz de sıkıldınız ve hemfikir olduk. O yüzden lütfen bari bu konuda söylemeyin. Çünkü benim sinir olduğum nokta insanların bu kadar kolay bir şekilde ünlü edilebiliyor olması. Ünlü olmak bence bu kadar kolay olmamalı. Çünkü bir insana bir anda hak etmediği kadar değer yüklersen o kişi elinde sonunda kendini bozar. Bu kadın gerçekten güzel içeriklerle karşımıza çıksa, sürekli olarak bu yaratıcı paylaşımları yapmaya devam etse mesela eyvallah. Ama bir baklava üzerinden bu kadar fazla yürümeye çalıştığından da anlıyoruz ki ablamızın bize anlatabileceği çok da bir şey yokmuş gibi görünüyor. Hele ki bu süreci YouTube'da anlatacağını söyledikten sonra, ki bu nasıl bir süreç onu da anlamış değilim. Alt tarafı bir kaldırım taşını baklavaya benzettin. Ama bunu da söyledikten sonra bundan kesin olarak emin oldum. Biz gerçekten de çoğu şeyin bokunu çıkartıyoruz. Ve artık bu gibi insanlar da bunun farkında ve bundan besleniyorlar. Kadın bir haftadır her gün baklava paylaşıyor abi. Şu bana baklava gönderdi, o bana baklava gönderdi, bu bana baklava gönderdi, bu da bana baklava gönderdi. E tamam, tamam ne güzel de bu konu niye bu kadar gündemde kalmaya devam ediyor? Bizim konuşacak daha önemli şeylerimiz yok mu? İki gün sürmesi gereken bir konu nasıl oluyor da bir hafta boyunca her gün ana sayfama düşüyor? Ya Show T V bunun hakkında neden haber yapıyor? <laughs> Gerçekten anlam veremiyorum yani, bu bana mı bir tek mantıksız geliyor? Eğlenceli şeyler olacak mı bu hayatta? Elbette olacak. Ama tek eğlencemiz de bu olmamalı ya. Bazı şeyleri tadında bırakmayı ve gerçekten insanların işine yarayacak şeyleri konuşmamız lazım artık. Ben gündemin bu olmasına karşıyım abi. Kim ne derse desin yani canımı sıkıyor. Eminim sadece benim değil birçoğunuzun da canını sıkıyordur. Ama bazı arkadaşlarımız var ki maalesef ne olacak, bu da ünlü olsun, bu da ünlü olsun, ha, Tamam, eğer ülkenin standartlarını bu kadar düşürmek istiyorsanız siz bilirsiniz. Ama birazcık mantıklı düşünürseniz söylediğim şeylerin doğru olduğunu ve bizim bazı şeyleri çok abarttığımızı mutlaka anlayacaksınızdır. Bugünlük benden bu kadar. Bir de bir sponsorumuz var. Ondan da bahsedip videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu videonun sponsoru Pillazon. Oyun online bir oyun ve yeni çıkmış bir oyun. Oyundaki amacınız ise işletmenizi büyütmek ve bunun için de rakip firmalara DDoS saldırısı vesaire yapabiliyorsunuz. Bu da elbette oyunun rekabetini arttırıyor. Çünkü rakipleriniz de sizlere DDoS saldırıları yapabiliyor. Aynı krallık kurma oyunlarına benziyor aslında fakat birazcık daha farklı ve eğlenceli bir türden olmuş. Rakiplerinize saldırı yapıyorsunuz, kendi işletmenizi büyütüyorsunuz ve bazense bölgeler için başka insanlarla savaşa girmeniz gerekiyor. Link açıklama kısmında, oynamak isteyenler oynayabilir. Hepinize iyi oyunlar dilerim.